Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Pasha Fencer ve çeşitli oyunlarda geri ödeme almakta zorluk çeken ve geri ödemesi onaylanmayan arkadaşlarımız için e, ikinci geri ödeme alma yöntemini göstereceğim. Bu yöntemi uygulamanız halinde kırk sekiz saat ile yetmiş sekiz yetmiş iki saat içerisinde iadeniz yüzde seksen ihtimalle geri iade edilecektir kayıtlı olan hesabınıza. Şimdi bunu yapmamız için ilk önce, e, Google Play'e giriş yapmamız gerekiyor. Yani Gmail'imize bir giriş yapmamız gerekiyor. Gmail'imize giriş yaparken giriş yapmamız gereken Gmail oyunda kayıtlı olan, yani hesabımıza giriş yaptığımız Gmail ile aynı olmak zorunda. Yani oyun içerisinde hesabımıza kayıtlı Gmail'e giriş yapmamız gerekiyor. Şimdi bir Gmail'imize giriş yapalım hızlı bir şekilde. Evet, şimdi Gmail'imize girişimizi yaptık. Google Play'in tarafımıza göndermiş olduğu makbuz karşımızda kırk dört nokta doksan dokuz T L'lik bir makbuz mevcut burada. Şimdi burada yapmamız gereken şey şurada yön tuşu olması lazım. Hemen karşı tarafta şuraya bastık. Bizi hemen, e, yönlendirdi buraya. Şimdi açıklama kısmına yazacağım metini buraya kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Yapalım. Geri ödeme alma isteğim kabul edilmedi. Yapılan ödeme ile alakam bulunmamaktadır ve geri ödememin kayıtlı banka bilgilerime iadesi değerli Google Play Store A Ş tarafından karşılanmasına ve iademin en kısa zamanda değerlendirilmesini arz ederim yazıyoruz. Buna iki boşluk bırakıyoruz. Bir satır boşluk bırakıyoruz daha doğrusu. Pasha Fencer şöyle içeri alalım. Hesabınızın Ee, ismini buraya yazmanız gerekiyor. Benim hesabımın ismi Rubby. Rubby olarak buraya yazdım. İki de kapattım. Bu şekilde gönderim sağlayacaksınız. Şimdi gönderelim. Şimdi gönderimimizi sağladık. Bunun geri dönüşünün size olması ortalama kırk sekiz saatte yetmiş iki saat arasında olabiliyor. Bu değişebilir. Daha fazla da sürebilir ama yüzde seksen ihtimalle deneyip bu videoyu size çekiyorum. Daha önce de bir böyle geri ödeme alamamıştım. Geri ödemem onaylanmıyor hatası almıştım. Ee, bu hataya karşılık olarak araştırmalı bir Google'da birkaç tane araştırma yaptım ve kendim de denedikten sonra bunun olduğunu gördüm. Ve hiç kimse de bununla alakalı bir video çekmediğini gördüğüm için de size yardımcı olmak için çekiyorum bu videoyu. Umarım işinize yarar. Ee, sormak istediğiniz soruları yorum kısmında belirtebilirsiniz. yedi yirmi dört aktifim ben. Ee, hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Hepsine yardımcı olmaya çalışıyorum. Sormak istediğiniz veya çekmemizi istediğiniz videolarınız varsa onları da yazabilirsiniz. Çekeriz, bilgilendiririz sizleri. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.